Karakterini tavuk yaptı.
Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ceza challenge yapıyoruz. Kardeşim bana onu al bunu al diyecek. Ben de ve onu alacağım veya kardeşim diyecek ki neydi o karakterini öyle yap, karakterini öyle yap, karakterini öyle yap diyecek.
Tak bir kulaklığı. Lan orada değilsin kulaklık.
Hah.
Arkadaşlar merhaba, kulaklık.
Ben de Roblox biliyorum. Evet, şimdi birinci challenge'ımız kardeşim bana ne verecek? Hadi söyle bakalım.
Ne vereyim? Neydi?
Ceza olarak.
Ceza.
Gir bakalım Roblox. İstersen bir oyuna da harcayabilirsin.
Arkadaşlar ben diyeceğim ki kardeşim gitsin. Neydi? Benim avatarımdan bir şey alsın.
İyi, iyi, iyi hadi. İyi hadi alıyorum. Kardeşimin elevator'ı nerede? Hoşuma giden bir şey varsa. Evet biliyorum. Neredeymiş? Olsun, ben direkt şurada bulurum. Evet arkadaşlar, çıktı.
Hesap 1 2 3 de benim yan hesabım.
Şimdi yine World Tree'sine girelim bakalım.
Hesap 1 2 3 4.
Minik şeyler var mıymış? Ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam ya.
Ya oğlum sana sağ.
Ne?
Yukarı çık bak, şöyle bir şey var. Onu al.
Niye ya, onu almayayım da.
Ya oğlum çok güzel.
Daha Yok lan, benim hoşuma. Face'ten dur, ne face? Gear. Back var mı ya? Bakayım bir ya, ben bir gezineyim. Face'ten. Oh. Bunlar gerçek değil arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Hadi bakalım. Shorts'un nerede Sarp shorts? Hatta t-shirts mi alsam, aynen.
Şu Türk şeyi ben kulübün başkanı oldum. Vallahi almak yok.
Ha, shorts gençler, shorts. Bu ne?
Ne?
Sen 2000 Robux mu yatırdın sen bu üstte?
Yo.
Ha, adam fiyatını çoğaltmış. Yani kardeşim.
Bir Lag vardır arkadaşlar. Lag var. Lag var. Harbi lan.
Adam delirmiş ya, onu kim alır ki? Anca bir tane deli.
Ben almıştım ama ucuzdu o sefer.
Evet kardeşim sen
Bu hasta çok hoşuma gitti ha.
hasta alacağım ya.
Tamam. Abi ben şöyle X-Plane arkadaşlar, bu arada yakında X-Plane 11 videoları da gelecek. Sarp Şahin kanalında şey yapın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir challenge'a geçelim. Evet Sarp, ne diyorsun?
Arkadaşlar uçaklı bir kanal yani, çok uçak var.
Sarp hadi ya. Geç, geç reklamı, sonra yaparız.
Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak?
Yok.
Şunun bir renginden al.
Oha. Oha. Keşke papağan yapsaydım la. Sen papağan mı yapayım, bundan mı alayım?
Ondan al. Daha ucuz. Tamam papağan yap hadi ya. Sen isterdin.
Papağan mı yapsam, dur be.
Parro.
Dur. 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 Hatta benim istediğim olmaz. Bunun bir renginden mi alayım?
Dur hayır. Şuna tıkla.
Ne?
MC yazacağım, ilk çıkanı alacaksın. Minecraft yazacağım, ilk çıkanı alacaksın. Bunu alacağım.
Yeah.
Şaka şaka oğlum, Roblox alacakmış.
Aa, ne yapayım? İlk çıktı. Bu da var.
Lan oğlum bu ne lan?
Bence gayet de güzel. Bak McDonald's.
McDonald's reklamı yapmaktan çekinmemeliydin. Çekinmeliydin. Oley X-Plane 11.
Oley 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 oley.
Yarın Sarp Şahin kanalında yayınlanacak.
Hadi hadi Sarp, reklam yapma. Evet, ne yapayım?
İlk
Ben
Oha.
bari şuradaki alttaki amor antiyi alayım da. Aklıma güzel fikir.
Dur istediğini al. Bu kısımdan istediğini al.
Oha. Şunu alırdım ki eket de neyse.
Çok güzelmiş şunlar.
Kaç Robux'um var?
Al.
Papağan yapabilecek kadar.
Fake C4 aldım çıktı çünkü.
Ah. Oğlum ya.
Al al.
Hatta ben hep Hipons alacağım. İyi, iyi hadi. Şunu mu alsam? Yok lan.
Bunu alma oğlum, çok uzun.
Hiçbir şey aramıyor ki bu.
Surfbot al.
Oha. Ona Robux'um yetmez ki.
Sen kör. Ya.
Şu Curfew Birthday ismini bilirsen alacağım.
Şey bottu, ney bottu o? İpucu ver, bir harfini söyle.
Bot.
Ne bu sabah yeter.
Bak bu kolye güzelmiş ha, alayım mı? Niye ki oğlum, kolye güzel bence.
Hayır. Ya tamam al al. Ne işe yarıyorsa.
Yalnız o C4 yazınca çıkmışlar, benim de olsun.
Tamam al.
Şimdi karakterin papağan mı yapsam, ne yapsam?
Köfü bot al.
Ona Robux'um yetmez dedim ya.
Şekilde de onu satın aldım. Mızıkçılık.
Ne?
Mızıkçılık.
Mızıkçılık değil, sen ilk C4 dedin.
Evet tamam.
Ama Mangbot'u bir de ben hiç sevmedim. Evet şimdi ne yapalım? Teleman bak. Şimdi aklımda dört bir seçenek var. Direkt Uzdal'ı mı alayım? Papağan suite'ini mi alayım?
Hiçbirinden ben seçeceğim. O sende yok mu?
Var.
Karton animation. O da mı yok? Bırak.
Sen dur bekle. İlk alma alma, bana göster. Roblox zaten ayağı almasın.
Yazıyorum. Çıkacak mı?
Sen bak. İsmi neydi söyleyeyim mi? Ama ben hiç sevmedim, ona haberin olsun. Ama çok zorlarsan alırım. Yani sanatı bot.
Megabot.
Manga bot.
Mangabot. Al ya. Al.
Oğlum ya benim hiç hoşuma.
Aynen mango. Mango mu? Bottle.
Bot yazsam zaten çıkıyor.
Bomba çıkmıyor.
Zaten bir türlü hemen alalım. Keşke videoyu durdurmasak ya. Hiç kimseyi bekletmeyiz.
Abi direkt çıkar, yukarı çık aşağı yukarı çık aşağı. Price'dan da yapabiliriz. Kaç olur?
350.
Minimum 350.
Neredeydi? 350.
Yine 350.
Zaten şimdi direkt buluruz. Nerede? Oha! Neyse artık.
Mango bot al.
Emin misin ya? Şuna kaç lira gidecek şimdi?
Dur, mango bot alma.
Şuna.
Bu erkek mi kız mı ona göre?
Bunu Dur bekle bakalım.
Kız bu. Kız aynen alma.
Kız değil. Bak buralarda peruk var.
Kız bu, kız alma. Vazgeçtim, istemiyorum da.
Tamam.
Mango bot daha iyi.
Mangbot'u alayım mı ya? Bana birazcık dandik bir şey geldi ya. Şu ne Allah'ını seversen.
Ha şu kediyi al o zaman.
Sarp bir şey diyeyim, ben senin yerinde olsam papağan yap, yap derdim. Nedeni söyleyeyim, video azalıyor şimdi burada tartışmak yerine bence ama sen bilirsin.
Mango.
Olmuyor, benim hiç hoşuma gitmedi. Papağan yapayım mı?
Onu istediğin için yap.
Hayır, senin istediğin.
Papağan.
Emin misin?
Evet.
Emin.
Ver bana.
Ne?
Evet.
Tamam o zaman. Sarp dur, aklıma bir fikir geldi. Neydi? Bal kabağı mı yapayım?
Bal kabağı yap, daha güzel.
Papağan mı yapayım?
Bal kabağı diyorum.
Bal kabağı. Tamamdır. Neydi ya? Pumpkin. Hangi renk olsun bal kabağı?
Fark etmez.
Söyle.
Onu sana seçtireceğim.
Ne alayım ya?
Kendi kanalından birkaç tane videoya bakmalısın.
Acaba ne alsam, ne alsam?
Tamam. Bir tane
Şu güzele benziyor Sarp, bak böyle bir pumpkin buldum.
Saçım kısayım senin.
Ha. Benim kanal reklam olacak ya Sarp.
Bak ses gelmiyor.
Hay aç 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 aç. Videodayım. Tamam anne, bekle bekle anne bekle, videodayım anne. Ben bir şey bulmuştum. Sarp bu güzel mi? Pumpkin.
Güzel.
Ben bunu alıyorum. Şörtünün pantını almama gerek var mı?
Al ya da al.
Bence almayayım. İşte. Arkadaşlar şimdi siz yorumlara yazın. Karakterin papağan yapayım mı yapmayayım mı? Tabii hiç kimse izlemeyecek ama olsun. Tamam, bugünkü videomuz bu kadar, bay bay.